Otur bakalım.
Limon Hasan'ı.
Ee,
Bayram mübarek olsun.
Ama bunu tanımazsın Fadime. Oturun.
Gel.
Oturun.
otur otur git bakalım.
Çek dayı.
Otur yavrum.
Gel abile gel, yanıma gel. Şuraya otur, şuraya otur,
Sen ben, ben
Sen
şuraya, şuraya otur.
ha
habire gel İbrahim dayı.
Şuraya otur.
fotoğraf çekiyor, bak fotoğraf çekiyor. Ha bunu tanı, bu tanımı sen mi?
Oo.
Tanı bunu.
Çek abile, bizi çek bakayım.
Şey çek.
Köyün Osmanlı kadınları. Eski Osmanlı kadınları da İbrahim dayı.
Çektin değil mi adam akıllı? Heh, bunlara batacağız, millet seyretsin. Keşke bu işi başta başlasaydık. Bizim mahalleden ara. Neyse tamam olsun.
Neyse.
Kafamız sonuna çalıştı.
Kalkalım.
Kalkalım.
Ne diyorsunuz?
İbrahim dayı yerimiz çok daha.
He gidelim.
Ciddi oğlum, gezeceksiniz de. Allah razı olun, gezin.
Sağ olun.
Gezin. Köyünü tanımayan var.
Ben tanıdım.
Tanımasak gelemiyor buralara ana.
Si, si, size bir...
Tanımasak gelemiyor ana buralara.
Bak bunu tanıdın mı?
Ben Karacaların Firdevs'in oğluyum ben.
Bunu tanıdın mı?
He?
Karacaların Firdevs'in oğluyum ben.
İbrahim'in oğlu rahmetlik.
He.
Samsun'daki, Bafra yolundaki.
He. He.
Öyle mi oğlum?
Ha ha. Size bir şey diyeyim oğlum.
İsmail'den şeyden geliyorduk baba oğlum.
He.
Emir sizi.
Bafra'dan geliyorduk doktordan da.
Ahmet Efendi'nin oğlu.
İsmail dedi ki ben dedi kaç kat evde oturuyorsun?
Komandan Kürrecep'in damadı öldü.
Altı yedi kat.
Şevket öldü.
on iki kat.
On iki kat ha?
Kocuğu giymişler.
He.
İsmail gitti arabaya eledi de ben varıp dedi bakacağım dedi.
Papağı çekmişler. Rahmetli Limon Gül'ün
He, ameliyat olmuştum geldi.
He, ameliyat olmuştu.
He.
Hasan'ı bile tanımıyor.
O benim he.
He, ondan sonra e, ismi neydi?
Merhaba diyor. Cenazeye gelene merhaba diyeceğim.
Nuri.
Hoş beş etmeyeceğim.
Nuri bak.
Tabii tabii hoşlamayacağım.
He he.
Neyse.
Merhaba.
O benim. Kalp ameliyatı olmuştum he.
Şevket'i musalla taşına koydular.
Ha, iyisin da.
Allah'ıma şükür olsun, hamdolsun iyiyim.
Millet abdest alıyor.
İyi iyi.
İyiyim he.
Allah daha iyisin.
Kalabalık değil mi?
Amin.
Kış zehmer ayı.
Çocuk, çocuklar neydi? İyi mi?
Hep iyiler, hep iyiler.
Dedim ki
Ellerinden öpüyorlar.
Sağ ol.
seni tanıyalım delikanlı kimsin dedim.
Hayır dualarını bekliyorlar.
Bana bak ne kadar duracağım da?
Davud'un İbrahim dedi ki
Bayramdan sonra gideceğiz.
Öyle mi?
He.
O kadar.
rahmetli tanı bana kim dedi.
He, bayramdan sonra gideceğiz.
Ne tanıyayım dedim.
Bundan sonra hiç gelmedi mi daha?
Tanı tanı tanımı demiyor.
E, geliyoruz biz her sene geliyoruz ya.
Öyle misin?
Millet abdest ediyor.
He, geliyoruz her sene geliyoruz he.
İyi iyi.
Şu çeneleri
Geliyoruz geliyoruz.
Kim geldi sizden kadınlardan?
dedim Ahmet Efendi'ye benziyor dedim.
Şimdi şu anda Fatma ablam var da yarın herkes gelecek.
Tanıdın ha dedim.
Gelecek mi?
Kaç senedir gelmiyorsun?
He, yarın herkes gelecek he.
Ya kırk iki ya kırk üç sene
Yarın
Yarın
dedim.
gelecek değil mi?
gelecek herkes.
Baban duruyorsaydı dedim, baban senin sadırların babanın
İyi. Ya.
Evet.
Çok sağ ol oğlum.
boynundaydı dedim. Saat yedide çayı isten Samsun'da öyle çağ buradasın dedim.
Allah razı olsun.
Babam seni on günde
İsmail'i görüyorsun da.
Tamam yeter.
okuttuydu.